Zaman yönetimi biraz benim için zorlu oldu diyebilirim.
Yani zaman lüksünü indirgeyip bazı işlere yönlendirmemiz gerekiyor.
Sürekli test etme ihtiyacı, işte bu olmadı bunu denemeliyim, yok bu olmadı falan, böyle gitgeller o biraz yoruyor aslında girişimcileri.
Yani zorlayıcı hem de heves veren taraf bence sürekli aktif olmamız.
En çok zorlayıcı noktası ilk başta 4 kişi başladık ekip olarak. Sonrasında 2 kişiye düşmemiz bizi çok zorladı.
Zaman zaman böyle hani biz sanırım bu fikri geliştiremeyeceğimiz dediğimiz dönemler oldu ve ben de mentor olarak kendimi biraz kötü hissetmiştim. Acaba yardımcı olamıyor muyum diye.
Ben bu soruya zaman yönetimi demek istiyorum. Çünkü günlük işlerin yoğunluğundan ayrıca bir kurum içi girişimcilik projesine zaman ayırmak gerçekten zorlayıcı ama bir o kadar da meyvesini toplayacağımızı düşünüyorum.
Birlikte çalışıp bir sonuca ulaşalım. Çok güzel bir fikir gelmişti bu bana.
Esasında hem girişimcilik hem de ilerleyen vakitlerde daha farklı bir dünyanın olabileceğine inandım.
Kurum içi girişimciliğin en güzel yanı benim için sosyallik kısmı.
Asıl işleri dışındaki bir fikirlerini yüksek sesle ifade edebilmeleri anlamına geliyor benim için.
Bu bir keşif süreci aslında. Hem ben kendimi keşfetmiş oluyorum hem gruptaki arkadaşlar kendilerini keşfetmiş oluyorlar ve ortaya keyifli bir iş çıkıyor. Dolayısıyla böyle bilinmezliklerle bilinirliğe ulaşılan güzel, keyifli bir keşif süreci.
Yeni iş modelleri geliştirmeleri için ortam sağlıyor ve bunları gerçekleştirmeleri için onları cesaretlendiriyor.
Sanırım roketin burnu olurdum. Yani tam o çıkış noktasında bazen işte sıkıştığımız anlarda falan böyle uç noktası diyebilirim.
Mekiği kullanan, roketi kullanan kendimi astronot gibi hissediyorum şu anda.
Ben roketin itici gücü olurdum. Arkasındaki o yanan alevli kısım olurdu.
Roketin ön camı olurdum. Panoramik, yani birçok şeyi görebilme, her açıdan görebilmek için.
Yakıtı olurum çünkü zaman zaman arkadaşlarım gaza basmayı bıraktıklarında sürekli gaz veren tarafta oldum. Hadi gidiyoruz, hadi devam ediyoruz, halledeceğiz, yapacağız derken bu noktaya kadar geldim.
Ben onlara farklı açıları göstermek istedim. Onlara destek olabilmek istedim. Ben camlar olabilirim.